Mitoloji 101 izleyicileri, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Gerçekten hoş geldiniz. Kaldığımız yerden elbette ki devam ediyoruz. Peki nerede kalmıştık? Hatırlayalım. Bir önceki videoda ilk Olimposlu tanrıları, yani ilk 6 tanrıları anlatmıştık. Bunları kadınlar ve erkekler olmak üzere ayırmıştık hatırlıyorsanız. Dilerseniz tekrar üzerlerinden bir geçelim. Hestia, Demeter, Hera, Hades, Poseidon ve Zeus. 6 kardeş olmak üzere ilk Olimpos tanrıları anlatmış. Şimdi şöyle ki önceki videolarda 12 sayısının öneminden bahsettiğimi hatırlıyorsunuzdur muhtemelen. 12 sayısı sadece işte belli başlı yerlerde değil, aynı zamanda Olimposlu tanrıların da sayısı olarak önümüze çıkıyor. 12 Olimposlu tanrı olmalarının zaten başlıca sebeplerinden biri buydu. O videoda da aslında bunu anlattım. 12 sayısının önemini anlatırken. Bu videoda da Artemis ve Apollo ikizlerini, ikiz tanrıları işleyeceğiz. Onları anlatacağım sizlere. Başlıyorum o zaman. Artemis aslında bizim kültürümüzde de, yani Anadolu kültüründe de çokça ismi duyulan bir tanrıça. Çokça yer alan bir kült diyebiliriz. Bunu tabii benden daha iyi bilen, Türk kültürüyle ilgilenen çalışanlar daha çok iyi bilirler. Onlar daha iyi bilecektir. O yüzden çok bilmediğim yerlere adım atmayacağım. Ben daha mitolojik kısımlarını anlatacağım. Ama Anadolu kültüründe önemli bir yere sahiptir Artemis. Bunu unutmayın. Artemis, Zeus'un, yani tabii ki de bir sürü çocuğu varken neden bir de tanrı çocuğu olmasın diyorsun, değil mi? Zeus'un ve Leto'nun kızıdır. Apollo'nun da ikiz kardeşidir. Apollo'ya gelmeden önce tabii ki de Artemis'i anlatıyoruz ama. Şimdi Zeus ve Leto dedim. Leto kimdir? Leto bir hanımefendi, ancak Hera'nın kıskançlığı yüzünden çok büyük acılar çekmiş bir hanımefendi. Şöyle ki Hera hiçbir toprak üzerinde onun doğum yapmasına izin vermiyor. Dünyadaki hiçbir toprak üzerinde. Sanırım ben bunu size bir Hera'nın hikayelerinde anlatmıştım, yanılmıyorsam. Leto'nun böyle bir acı çekmesinde Hera'nın parmağı büyük. Ancak tabii ki de tek bir toprak, yani Poseidon'un işte mızrağını yere vurmasıyla yükselen bir ada vardı. Orada doğurabiliyordu vesaire vesaire. Bu ayrıntılıyı anlatmıştım hikayeyi. Leto böyle bir hanımefendi. Tabii Artemis ve Apollo da Hera'nın kıskançlıklarına rağmen doğabilmiş ve tanrı olabilmiş iki isim. Artemis vahşi doğa, avcılık, okçuluk ve ay tanrıçası olarak geçer. Artemis'in Roma mitolojisindeki adı da hatta Diana'dır, Diana. Ay sembolünün kadınla eşleştirilmesinin edebiyatta olsun, birçok yerde olsun en böyle bağdaştırıldığı kişidir Artemis. Yani ayın döngüleri ve kadınlarla ilgili yapılan bütün benzetmeler, referanslar, semboller genellikle Artemis veyahut Diana üzerinden yapılır. Bunu görebilirsiniz çoğu yerde. Eğer araştırıyorsanız ya da edebi şeyler okuyorsanız bunları görmeniz mümkün. Apollo'dan önce doğmuş kendisi. İkiz olmalarına rağmen hani böyle saniye dakika farkıyla doğabiliyor ya ikizler. Apollo'dan önce doğuyor Artemis ve annesine yardım ediyor doğumunda. Şimdi burada düşününce annesi doğum yaparken böyle Evet anne itebilirsin, it anne it diyen bir çocuk, bir bebek hayal etmeyin. Çünkü bunlar tanrı. Tanrı oldukları için de insan aklının almayacağı şekilde doğabiliyorlar, büyüyebiliyorlar, gelişebiliyorlar. Zaten mitolojinin de hani böyle eksik demeyeyim ama hayal etmesi ve daha komik hale getiren kısmı da bu bence. Apollo'nun doğumuna yardımcı oluyor annesinin yanında. Daha önce doğduğu için. Artemis şöyle bir şey görüyor. Annesi çok acı çekiyor. Çünkü hani şimdi doğdu, görüyor annesi hala acı çekiyor Apollon doğarken yani. Diyor ki Allah ben de büyüyünce böyle olacağım. Aha ben de bu acıyı çekeceğim. Ben bu acıyı çekmek istemiyorum. Benim bedenim benim kararım kardeşim diyor. Ve annesinin o çektiği acıyı gördükten sonra da evlenmemeye, dolayısıyla da çocuk doğurmamaya yemin ediyor. Bekaret yemini ediyor. Artemis'in sembolleri yay, ok, köpek ve ay olarak bilinmektedir. Yani bunları gördüğümüz zaman genellikle Artemis'le ilişkilendirilir diyebiliriz. Aynı zamanda şimdi avcılık, okçuluk ve doğa tanrıçası falan diyoruz ya, biraz da ay falan diyoruz ya. Artemis ona kendini adayan ve bakire olmaya ant içmiş kadınları koruması altına alıyor. Bilmiyorum ne kadar gördünüz, duydunuz emin değilim ama Artemis avcıları denilen bir kavram vardır. Bunu oyunlarda görebilirsiniz, kitaplarda, eserlerde okumuş olabilirsiniz, hikayelerde denk gelmiş olabilirsiniz. Artemis avcıları önemli savaşçılardır aslında. Güçlülerdir bayağı da. Hani şey olarak düşünebilirsiniz. Amazonlar gibi, Yunan mitolojisindeki bir çeşit Amazonlar gibi düşünebilirsiniz. Hani onlar çok ayrı, Artemis avcıları çok ayrı. Kabul ediyorum. Burada bir ayrım var. Ama düşünmeniz gereken bir örnek vermem gerekirse diye bunu söyledim sizlere. Öyle aklınızın bir köşesinde bulsun. Artemis avcıları gayet böyle yani eli maşalı kadınlardır. Kodumu oturtturur ha. Ama hepsi de bekaret yemini etmiştir. Bunun altını tekrar çiziyorum. Artemis hani Anadolu kültüründe de yer alıyor demiştim ya. Anadolu'da da çokça yer alıyor, bahsediliyor demiştim. Yunan ve Latin yani Roma mitolojilerinde bakireliği temsil etmesine rağmen bizim bölgemizde, bizim Anadolu'muzda temsil ettiği şey doğurganlık aslında. Yani biraz daha kültür farkı olduğu için tanrıların ve tanrıçaların temsil ettikleri şeyler böyle değişebiliyor. Bunun sebebini ben çok detaylı anlatmak için yeterli kapasiteye sahip değilim. Hani Anadolu uygarlıklarındaki ne anlama geldiğine dair bir şey anlatacak kadar kapasitem yok. O kadar çok bilgim yok. Ancak Yunan mitolojisinden gittiğimiz için bakireliğin tanrıçası olarak devam edebiliriz Artemis için. Şimdi her tanrı ve tanrıçada olduğu gibi Artemis'in de birçok hikayesi var. Onları anlatacağım tek tek sizlere. 3 farklı hikayesi var. Yani aslında çok çok var ama ben sizin için seçtiğim ve sizin için daha önemli olduğunu düşündüğüm hikayeleri anlatacağım. Birinci hikayesi Niobe. Niobe, Niobe artık nasıl okursanız bilmiyorum. Hani biraz da Duyduğunuz şeyleri Google'a yazarken zorlanmayın diye düz yazıldığı haliyle de telaffuz etmeye çalışacağım arada sırada. Onu unutmayın. Şöyle ki Tebai kralı ile evlenen bir kadın var. Niobe. Ve bu çok fazla çocuğu oluyor. Niobe ya da. Ben Niobe diyeceğim. Bu Niobe çok çocuğu olduğu için şey oluyor yani böyle böbür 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 böbür. Aman tanrım Allah'ım benim böyle ne güzel bir tapınak gibi bedenim var. Ay ya Rabbim, ay ya Rabbim. Çok çocuk doğurduğu için de böyle bir havalar bir havalar burnu Kaf Dağları'ndan. Kendisini de Leto'dan üstün görüyor. Leto kimdi? Artemis'le Apollo'nun annesi. Diyor ki sen kimsin ya diyor. Sen tanrı doğurdun ama diyor ben wow sürüsüne bereket doğurdum. Ben tavuk gibiyim ha diyor. Yumurt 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 pıt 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 hepsi gitti diyor. Bunun üzerine de Leto Artemis'le Apollo'yu bu böbürlendiği için kadın Niobe'nin çocuklarını öldürmesi için yolluyor. Bayağı da çocuğu var Niobe'nin. 12 tane falan yanılmıyorsam. 6 tanesini Artemis, 6 tanesini de Apollo öldürüyor. Yani kardeş payı yapıyorlar <laughs> aralarında ve attıkları oklarla her birini vuruyorlar. Tabii Niobe de bu acıya dayanamıyor ve taş kesiliyor. Hatta şöyle bir detay geçeceğim. Anadolu kültüründe Artemis'in önemli yeri olduğunu söylemiştim ya. Bu hikayenin de Anadolu'daki bir yansıması var. Manisa'da bir kadın yüzü biçimli kaya varmış ve bu da Niobe'nin sembolüymüş. Öyle olduğu söyleniyor. Bu ne kadar doğru? Türk kültürüyle ilgilenen, Türk kültürüyle ilgili çalışmalar yapan, Anadolu kültürüyle ilgilenen kişiler beni doğrularsa çok sevinirim. Şimdi Artemis'in ikinci hikayesiyle devam edelim. Ben bu Artemis'in içinde olduğu hikayeleri anlatıyorum. Bazıları mesela Niobe hikayesi aslında çok Artemis'le ilgili gibi durmuyor. Ama annesi sayesinde, annesinin verdiği emirle gidip çocukları katleden biri olduğunu mesela burada göz önüne koyduk. Hani şey gibi düşünebilirsiniz. Star Wars'ta Anakin'in küçük youngling'leri, çocukları pıtır pıtır kesmesi gibi Artemis ve Apollo da pıtır pıtır hepsini çocukları öldürmüş gibi düşünebilirsiniz. Böyle böyle göndermelerle aklınızda kalsın. Devam edelim ikinci hikayemizle. Aktaion diye. Aktaion şöyle ki Artemis'in aslında en bilindik hikayelerinden biri. Yani efsanelerinde yer alan, en bilindik hikayelerinde yer alan biri. Tebaili bir avcı kendisi. Tebai kentinde, Tebai şehrinde yaşayan bir avcı ve günün birinde ormanda avlanmaya çıkıyor kendisi. Tabii avlanmaya çıktığı için köpekleri yanında, işte ekipmanları yanında falan dolaşıyor ormanda. Kimsenin olacağını düşünmüyor adamcağız. Ne yapsın yani? Kim var olabilir ki ormanda? Bir bakıyor ki derenin orada bir kadın yıkanıyor. Cız cıbıl. Annem bu üşütecek diyemiyor da. Yani hani sıcak memleket Yunanistan tabii. Abo diyor, bir kadın var cıbıl. Anadan üryan diyor. Artemis'i çırılçıplak görüyor kendisi. Tabii Artemis'in avcıları da Aktaion'u gördüğü zaman direkt olarak Artemis'in etrafına bir etten duvar örüyorlar. Yani tanrıçanın vücudunu gördün, bir ölümlü gördün. Vay ya Rabbim sen nasıl görürsün?
Gariban Akteion. Burada birazcık feminazileri kızdıracağım. Çünkü feminizmin öyle bir şey olmadığını anlatmaya çalışacağım burada. Kadının vücudunu çıplak gördüğü için Akteion cezalandırılıyor bu hikaye. Ve istemeden görüyor. Yani bilerek gidip <laughs> gideyim de bir cıbıl vücut göreyim, kadın budu, kadın göbeği, kadın memesi göreyim <laughs> falan yapmıyor yani. Avlanmaya çıktığı sırada rast geliyor. Ve bunun üzerine Artemis diyor ki aman tanrım beni cıbıl gördü. Ya Rabbim ben bekaret yemin etmiştim ve beni cıbıl gördüler falan tribine giriyor. Ve bunu bir saygısızlık olarak <laughs> kabul ediyor. Akteion'a da şöyle bir ceza veriyor. Geyiğe çeviriyor. Geyik neden? Düşünün bakalım. Avcılık kültürü. Geyikler avlanır. Çakıyor mu bir şeyler kafada? Ve geyiğe çevirdikten sonra üzerine de köpekleri salıyor. Yani geyiği avlasınlar diye. Peki bu köpekler kim? Akteion'un köpekleri. Ve çok acıdır ki Akteion'un köpekleri sahibini parça pinçik ediyorlar. Çünkü sahibi olduğunu bilmiyor köpekler ve avcı köpekler olduğu için buna emredildikleri için bunu yapıyorlar. Tabii ölüyor Akteion. Hani geyik formunda olduğu için kaçmaya çalışsa da köpeklerinden kurtulamıyor ve kendi köpekleri sebebiyle can veriyor orada. Köpekler sahibini bulmak için uluyarak arıyorlar. Ara tara, ara tara, aman yarabbim. Biliyorsunuz ki köpekler sadıktır da bir de böyle sahiplerini bulamadığı zaman çok üzülürler. Benim bu kısmı öğrendiğim zaman içim birazcık paramparça olmuştu. Köpekleri hayal edince daha da kötü oldu. Ve sonunda Kairon ya da artık nasıl telaffuz etmek istersiniz. Kaldı ki buna da geleceğiz kahramanlar kısmında. Kairon'un mağarasına geliyorlar. Karon. Artık bilmiyorum nasıl telaffuz edeceğimi bilmiyorum. Çok fazla telaffuzu var ve deliriyorum. Karon'un mağarasına geliyorlar ve köpekleri acıyan bu Kairon, Akteion'un heykelini yapıyor. Çünkü köpekler o kadar üzgün ki sahiplerini bulamıyorlar. Ve Kairon da buna diyor, aa bunların sahibi ölmüş. Garibanlar ne yapsınlar? Sahiplerini arıyor. Ben de madem bir heykelini yapayım, anıt olarak dursun, köpekleri de artık üzülmesin diyor. Ve Akteion'un bir heykelini ormanda, oraya mağarasının yanında bir heykel olarak dikiyor ve köpekler için bir anıt olarak kalıyor. Burada hani feminazileri kızdıracağım, feministlere birazcık daha feminizmi destekleyeceğim dediğim kısım bu. Yani aslında çok da bilerek, bilinçli olarak yapmadığı bir şey için öldürülüyor Akteion. Tabii bu hikayenin daha farklı ne anlatımları vardır bilmiyorum. Sonuçta bir sürü farklı anlatımı var. Ama benim bildiğim ve zira araştırdığım işte mitoloji sözlüğünden ya da benim üniversitedeki lisans kaynağımdan edindiğim bilgiler de böyle olduğu için benim kalbim birazcık Akteion'a acıdı. Artemis, sen de çok masum değilsin kardeşim. Ve son olarak Artemis'te önemli bir kişilik daha var. Artemis'in hikayelerinde. Orion.
Orion bir takım yıldızı ismi eğer hatırlarsanız. Bu takım yıldızları da zaten aslında mitolojideki bazı isimlerden böyle fark edeceksiniz. Onlardan alıyor isimlerini. Şimdi şöyle ki Orion genç ve çok yakışıklı biri. Tamam mı? Böyle kaslı, aman tanrım böyle mükemmel biri yani. Artemis de buna aşık oluyor. Normal. Tabii ki de aşık olacak. Yakışıklı biri yani. Artemis'in bakirelik ve evlenmeme yemininden onun için vazgeçtiği gibi bir detay var burada. Yani evet ben senin için bundan da vazgeçerim aşkım diyerek Orion'u sevdiği bir noktası var. Yani artık sınırlarını, zincirlerini kırıyor Artemis diyebiliriz. Fakat şöyle ki bu hikayenin iki farklı versiyonu var. Birincisinde bu birlikteliğe karşı olan Apollo. Yani diyor ki kardeşim bak ikizim, canım kardeşim sen bakireliğe yemin etmiştin. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Bak senin bacaklarını kırarım kızım falan diyerek böyle birazcık maço abilik yaparak bir hile hurda çeviriyor ve Orion'u çok uzak bir noktaya götürüyor. Sadece başı gözükecek kadar böyle bir uzak noktada duruyor Orion, tamam mı? Sonra Artemis'e de diyor ki bu kadar uzaktaki bir hedefi vurabilecek misin? Hadi bakayım sana meydan okuyorum. Çakal ya. Artemis de o kadar uzak görmüyor. Orion olduğunu bilmiyor. Tabii meydan okumayı da kabul eden Artemis çat diye bir vuruyor hedefi başından. Orion vefat. Orion X80 yerde. Sonra Artemis bir bakıyor ki vurduğu kişi Orion. Aşık olduğu adam. Aman yarabbim dövün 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 dövün. Ben nasıl öldürdüm? Vay anam vay babam. Tabii çok üzüldüğü için babasından Zeus'tan rica ediyor. Yani yalvarıyor artık. Diyor ki baba, babacığım ne olur diyor. Onu bir takım yıldızına dönüştür. Yani anısı yaşasın falan diyor. Babası da bunu kabul ediyor ve kızının isteğini yerine getirerek Orion'u bir takım yıldızı olarak gökyüzüne yerleştiriyor diyebiliriz. Şimdi bu hikayenin bir başka versiyonu da şöyle. Bakirelik ve evlenmeme yemininden vazgeçtiğini söyledim ya Artemis sırf Orion için. Bir de şöyle bir şey var. Aslında Artemis iki hikayede de, hikayenin iki versiyonunda da ne bakireliğini kaybediyor ne de evlenmeme yeminini bozuyor aslında. Ama sonuç olarak yine Orion ölüyor. Şöyle ki Artemis ile Orion bir gün beraber çıkıyorlar. Ormana gidiyorlar. Le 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 falan böyle ağaçların arkasından birbirlerine bakıyorlar Türk filmindeki falan. Tabii Orion o sırada Artemis'in elini tutuyor. Yani avlanmaya çıkmış bunlar tabii, ben hani Türk filmindeki gibi diyorum ama bunlar avcı <laughs> tipler yani. Avlanmaya çıkmışlar. Elini tutuyor Artemis. Ve diyor ki ben seni seviyorum. Hayatımın kadını, çocuklarımın anası ol lütfen falan diyor. Tabii şive yapmıyor ama olsun. Artemis de diyor ki ne? Ne? Yani ben nasıl yani falan böyle oluyor, tamam mı? Ve ben bekaret yemin etmişim diyor. Evlenmeme yemin etmişim diyor. Bu Orion benimle beraber olmak istiyor. Aman tanrım falan oluyor. Ve Gözü dönüyor Artemis'in, tamam mı? Daha sonra bu ani bir değişimle fikri değişiyor. Yani evet ben seninle evlenirim, bekaretimi de veririm sana diyen Artemis, Orion için bunu diyen Artemis bir hışımla Orion'u orada öldürüyor, tamam mı? Sonra bakıyor, aa ben öldürdüm lan bu adamı diyor. Ne yaptım ben ya Rabbi li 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 falan diye bir pişmanlık yaşıyor. Tabii sonra yine babası Zeus'a gidip pişmanlığı için yalvarıyor. Zeus'tan onu bir takım yıldızına çevirmesini tekrar diliyor. Bu teklif kabul edildiği için de bugün Orion takım yıldızı olarak biliyoruz kendisini. Yani her türlü hikayede de Artemis ne bekaretini kaybediyor ne evlilik yeminini bozuyor. Ama Orion her türlü <laughs> ölüyor. Birinde Artemis'in hışmına uğruyor, birinde Apollon'un hışmına uğruyor. Böyle de bir şey. Şimdi gelelim ikizlerimizin diğer kardeşine. Yani ikizlerden erkek olanı Apollon. Apollon yine Artemis gibi Zeus ve Leto'nun oğludur, çocuğudur. İkizi Artemis'tir. Müziğin, sanatın, güneşin, ateşin, şiirin tanrısı. Şöyle ki Apollon gerçekten Yunan mitolojisindeki bug gibi bir şey. Yani inanılmaz. Her şeye bir el atmış. Her şeyin bir tanrılığını üstlenmiş adam kendisi. Hani mesela Helios güneş tanrısı deriz ama Apollon da güneşin tanrısı falan. Böyle her şeyde bir parmağı var bunun. Bir de böyle Apollon deyince aklıma benim şey geliyor. Birazcık böyle nasıl diyeyim kibirli bir adam tipi geliyor. Böyle hani evet yapılı, yakışıklı, iri yarı, işte cüssesi var, kaslı maslı bilmem ne. Okey, bütün tanrılar zaten böyle resmediliyor ama ya böyle bir kibir var bununla, tamam mı? Benim aklımda hep böyle yer etmiştir Apollon. Kendisi de her şeye bir el atmış. Ve birazcık böyle şey denir. Kazanova bir tip bu Apollon, tamam mı? Yani ben aklımdaki gibi anlatıyorum size. Tabii okuduğunuz hikayelerde artık nasıl canlanır bilmiyorum. Kehanetin de yani kahinliğin de tanrısı aynı zamanda. Kehanette bulunuyor ve insanlara kahinlik bahşedebiliyor Apollon. Böyle de bir özelliği var. Hatta Apollon'un kahinleri diye belki bir terim duymuşsunuzdur, kavram duymuşsunuzdur diye ekleyeyim burada. Kendisi biseksüel. Biseksüel nedir? Hem hanımlardan hem beylerden hoşlanan bir bireye deniyor bu. Yani Apollon aslında hem hanımlara hem beylere yürüyebiliyor. Böyle de bir Kazanova kendisi. Hani Zeus diyorduk ya Kazanova diye. Oğlu ondan da fena. Her türlü fena. Şu ayrıntıyı geçmek istiyorum ben size burada söylemek istiyorum. Apollon ve Apollo, yani isminin sonunda bir N harfi fazladan olabiliyor. Bazı yerlerde Apollon olarak söyleniyor. Bazı yerlerde Apollo olarak söyleniyor. Şöyle ki N harfsiz, yani Apollo olarak söylediğimiz yer Roma'daki ismi. Apollon N harfiyle söylediğimiz zaman Yunan mitolojisindeki ismi olarak geçiyor. İkisi de aynı kişi, hiçbir şey fark etmiyor. Mesela Artemis ve Diana gibi bir farkı yok. İki farklı isim gibi geçmiyor. Sadece bir N harfi farkı var. O kadar.
Ama yine de aklınızda bulunsun bu ayrıntıyı istedim. Sembolleri yay ve ok, lir, karga ve defnedir. Şimdi bu yay, ok, avcılık muhabbeti zaten ikizinden biraz daha geliyor. Güneşin tanrısı olması, güneş sembolünün de biraz üzerinde olması da ay ve güneş ikilisinin, yani ay Artemis'ti, güneş de Apollon gibi bir şeyden geliyor. Bu arada bunu söylemeden geçmek istemiyorum ama edebiyatta ve mitolojide biraz da ataerkil düzenin getirdiği sembollerde şöyle bir şey vardır. Güneş çok kudretlidir, işte mükemmeldir, parlaktır, rasyonalizmi, zekayı bilmem neyi sembol eder falan ya. Ay da dönemsel olarak kadınların her ay başı adet olması gibi şeyleriyle ilgilendiriliyor ya genelde ay dönemleri falan. Böyle ufak tefek şeyleri var. Mesela güneşin bir erkekle, tanrıyla ilişkilendirilmesi ve ayın da bir kadınla, tanrıçayla ilişkilendirilmesi aslında feminist okumalarda çok geçer. Kaldı ki mesela ay ışığını güneşten alır falan. İşte erkek her zaman daha üstündür, kadın her zaman bir tık altındadır tanrıça olsa bile gibi şeyleri var. Biz bunları lisans yıllarında çok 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 işledik. Şu anda size anlattığım bir tırnak boyu kadar bile olmayabilir anlattığım kısmı. Ama eğer ilgi duyarsanız böyle okumaları araştırmak için internete yazıp da bulabilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden bir net böyle küçük küçük size şeyler bırakıyorum. Ufak ufak ipuçları bırakıyorum. Hani güneşin neden Apollo ile ilişkilendirildiği, Artemis'in neden Ay ile ilişkilendirildiği ya da genel olarak erkek ve kadının neden böyle şeylerle sembolize edildiğini araştırmak isterseniz Google'layın, mutlaka bulursunuz diye düşünüyorum. Apollon için kahinlik bahşedebilir demiştik ya. Kahinlerine Pythia ismi veriliyor. Ve Pythia ismi de Piton ejderini öldürmesinden sonra oluyor. Böyle bir detayımız var. Artemis ile Niobe'nin çocuklarını öldürdüğünü Artemis'in hikayesinde anlatmıştım. Hiç onun da acıması yok. Yine Artemis'in hikayesinde anlattığım gibi Orion'un ölümüne sebep oluyor kendisi. Apollon'un en, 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 en bilindik hikayesini anlatacağım size. Zaten bu kadarını bilmeniz bile Apollon için yeterli olacaktır. Daphne, yani Defne. Defne ağaçtan gelen, hani defne ağacı bir kültü vardır ya, Anadolu'da da aslında bu çokça bilinir. Şöyle ki Daphne, ben Daphne olarak söyleyeceğim sizlere bunu. Nehir tanrısı Peneus'un kızı, bir nimfe, yani doğa perisi diyebiliriz nimfe için. Doğa perisi. Ve güzeller güzeli bir kadın yani bu. Güzeller güzeli bir nimfe. Apollon, Eros'un okçuluğunu küçümseyen biri. Eros kim derseniz Eros'u da aslında geleceğim. Ama ufak bir söyleyeyim. Eros da aslında yaratılış kısımlarında önceki videolarda anlattığım gibi klasik bildiğiniz bebek görünümlü ve elinde aşk okları atan bir tip vardır ya. Onu düşünün şimdilik. Çok ayrıntıya girmeden anlatayım. Eros'un o okçuluğuyla ilgili böyle bir takım atıp tutmalar yapıyor Apollo. Diyor ki, seninki de okçuluk mu? Ya Bırak bırak falan diye. Eros da dalga geçiyor. Tabii Eros da bunu yemez. Bunu yemez. Bir çekişme başlıyor aralarında. Aman yarabbim. Bu aralarındaki husumet devam ediyor sürekli ama Apollon da bir gün ormanda gezerken Daphne'ye rastlıyor. Vay anam ne kadar güzel bir kız bu ya falan oluyor. Vuruluyor. Ama bu vurulma da nasıl vuruluyor? Eros'la geçen aralarındaki o husumetten dolayı bir vurulma oluyor. Ormanda gördüğü zaman Apollo Daphne'yi, Eros da o sırada orada oluyor ve ben sana şimdi bunu ödetirim deyip hop okunu atıyor. Apollo'nun Daphne'ye sırılsıklam aşık olmasına sebep oluyor. Yani bunu da intikam için yapıyor zaten Eros da. Hani ben sana şimdi ödetirim kimin okçuluğu daha iyiymiş diye falan. Apollon da tabii biraz da böyle uçkuruna düşkün bir tanrı olduğu için ve Eros'un okuyla vurulduğu için ekstradan yani libido tavan, aşk tavan. Şu an wow önünde hiç kimse duramaz falan böyle. Daphne'ye sahip olmak istiyor ve onun için kızı kovalıyor. Kız kaç Apollon kovala. Kız kaç Apollon kovala. Ama nasıl bir kaçma? Kaldı ki Daphne de bakirelik yemini etmiş bir nimfe. Yani ben evlenmeyeceğim, ben kimseyle birlikte olmayacağım demiş bir nimfe kendisi. Kaçmasına rağmen Tanrı'dan kurtulamıyor tabii. Sonra babası Peneus'a yalvarıyor, yakarıyor, dua ediyor. Diyor ki baba ne olur beni bundan <laughs> kurtar diyor. Yani beni bir ağaca çevir artık diyor. Bu adam ağaca da herhalde şey yapmaz yani. Sahip olmak istemez herhalde diye düşünüp bir ağaca çevirmesini istiyor. Yalvar yakar. Babası da tabii bunu kabul ediyor ve ağaca çeviriyor kızını. Ama Apollon da kıza sahip olamadığı için gidiyor ağacın yanına. Ah aşkım, sen ağaç mı oldun? Ben sana kıyamam. Sana sahip olamadım. Sana toprak sahip oldu falan diye böyle bir romantizm şeyi yapıyor. Boş romantizm yapıyor ve buna çok üzüldüğü için bu ağacın yapraklarını kendi sembolü haline getiriyor. Taç yapraklar, hani bu olimpiyatlarda takılan taç yapraklar vardır ya, ya da filmlerde gördüğünüz Yunan kültürüyle ilgili filmlerde böyle bir taç takılır yaprakları vardır. Onlar defne ağacının yapraklarıdır ve Apollon sayesinde böyle bir sembol haline gelmiştir. Tabii bu taç yapraklarının, defne ağacının yapraklarının Apollon'un sembolünün haline gelmesinin anlamı da şudur. Zaferi onurlandırmak anlamına geliyor bu taç yaprakları. Daphne'nin anısına defne ağacının yapraklarından yapılmıştır. Yani Apollon aslında kıza teknik olarak, fiziksel olarak sahip olamıyor ama yine de kızı Nimfe'yi ağaç olarak yine kendisinde bir obje olarak saklayabiliyor. Yani bunu çok demek istemiyorum ama Yunan mitolojisi biraz böyle bir mitoloji. Kadını yine bir şekilde obje olarak elde etmiş oluyor Apollon ve sahip olamasa da, tecavüz edemese de sonuç olarak onu bir şekilde elde etmiş, onu sahiplenmiş, onu kendi zimmetine geçirmiş. Doğru bir Bilmiyorum ama öyle bir şey olmuş oluyor. Çok fazla aynı şeyi tekrar ettim. Buna bakmayın. Evet, Artemis ve Apollo ikizleri bu kadardı. Bilmeniz gereken, en azından mitoloji 101 kapsamında bilmeniz gereken, giriş seviyesi olarak bilmeniz gereken hikayeleri bunlardı. Bir sorunuz olursa, bir eklemeniz olursa, ekstra söylemek istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazmanızı bekliyorum. Tabii ki de bir de YouTuber'lığın, şu özel YouTuber olmanın birinci kuralı işte like'a mı basıyorsunuz, paylaşıyor musunuz, yorumları mı bırakıyorsunuz, aşağıdaki çana mı basıyorsunuz, abone mi oluyorsunuz bilmem ne. Onları da bir yaparsınız. Ben artık oralara <laughs> karışmıyorum. Ama evet, birileriyle paylaşırsanız hem mitoloji sevenleri toplamak için, mitoloji sevenlerle buluşabilmek için, mitoloji öğrenmek isteyenlerle bir araya gelebilmek için bu videoları, bu serileri yaygınlaştırmamız için güzel bir şey olabilir paylaşmanız. Evet, şimdilik bu kadar diyelim. Bu videonun bu da sonu olsun. Kalan tanrıları, yani 12 Olimposlu'dan kalan tanrıları devam videolarında anlatacağım. Şu anda 8 tane tanrımızı anlatmış olduk sayabilirsiniz. Kalanları da sonraki videolarda. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Öpüyorum. Hoşça kalın.